Son haftaların formda takımı Samsunspor, ligde özellikle iyi başlamayan ama sonradan çıkışını sürdüren bir takım. Son 4 maçtır da yanlış hatırlamıyorsam yenilmiyordu. Zor bir deplasman. Tabii burada muhteşem bir taraftar desteği var. Ben de aynı şekilde Galatasaray taraftarına burada havaalanından başlayıp otele kadar, maça kadar gelişimizde bize destek olan taraftarımıza önce teşekkür etmek istiyorum. Maça etkili bir şekilde başladık. Çok erken goller bulduk. Devamında da tabii ki zaman zaman Samsunspor'un da yarattığı tehlikeler oldu. Bizim de yarattığımız tehlikeler oldu. Biraz daha dengeli geçti maç. Ama günün sonunda kazandığımız bir karşılaşma. Skoru arttırabilirdik ama Samsunspor'un da ikinci yarının başında yakaladığı pozisyon vardı. Burada skor 2-1'e gelip daha farklı bir maç da olabilirdi. Ben özellikle oyuncularıma burada teşekkür etmek istiyorum. Samsunsporlu oyuncuları da tebrik etmek istiyorum. Yani onlar da iyi bir mücadele sergiliyorlar. Bundan sonraki maçlarda rakibimize de başarılar diliyorum. Önemli bir galibiyet aldık. Yürüyüşümüz sürüyor. Hedef 24 diye bu sene 24. şampiyonluk için hedef koyduk. Bu şampiyonluk yolunda da çok önemli bir deplasmanı burada geride bıraktık. Amacımız bundan sonra kupa maçına hazırlanmak, bir sonraki lig maçına hazırlanmak ve dediğim gibi Avrupa başlıyor. Daha yoğun bir fikstürden geçeceğiz. Özellikle Şubat ayı bizim için çok yoğun. Bu yoğunluk içerisinde de bu maçları kazanmak bize moral olarak geri dönüyor. Bundan sonraki haftalarda da kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Evet, bir kere transfer dönemi çok zor yani. Hoca için zor, takım için zor, işte başkan için zor, yönetim için zor. Gerçekten üzerimizde büyük baskılar oluşuyor. Bu bizim için de, Samsunspor için de burada aynı şekilde geçerli. Birçok baskı oluşuyor transfer döneminde. Bazen gitmek isteyen oyuncular, sizin bazen göndermek istediğiniz ama gönderemediğiniz oyuncular. Bu kadro yapılanması içerisinde bu maçlara hazırlanmak tabii ki zor ama bizim görevimiz de tabii bu maçlara hazırlanmak. Şöyle bir avantajımız var. Şampiyonluk yolunda geçen sene çok önemli bir yol kat ettik. Bu yolu kat ettiğimiz yol içerisinde çok tecrübeli oyuncularımız var. Ve bu oyun aklımız, oyun hafızamız da burada oyun içerisinde çok net bir şekilde ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Son idmanımızda, dünkü antrenmanımızda oyuncularımızın ne kadar istekli olduğunu aslında gördük, konsantre olduklarını gördük. Aslında bir gün önceden oyuncuların aşağı yukarı ne durumda olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Transfer dönemi dediğiniz gibi zor. Benim için de zor, oyuncularım için de zor ama bu zorluklar içerisinde biz kendi içimizde bazen eksik kalan mevkileri de onarmaya çalıştık. Orada yeni oyuncular oynattık. Bugün yine Berkan sol bek mevkinde oynadı. Bence iyi bir oyun ortaya koydu. Birçok oyuncumuzu burada oyun içerisinde değerlendirmeye çalıştık. Hedefimiz tabii ki bugün itibariyle iki tane yaptığımız transfer var. İki tane yine tecrübeli, bize destek verecek oyuncular. Hedefimiz tabii ki Avrupa Kupalarında başarılı olmak. Bugün Avrupa için son gün biliyorsunuz, Avrupa'daki liste için. Bugün Avrupa listemizi oluşturup Bundan sonra kalan bir haftada da eğer bize uygun bir oyuncu çıkarsa, bizim kadromuza katacağımız yine Galatasaray'a fırsat olabilecek iyi bir oyuncu ortaya çıkarsa bu anlamda da bir tane yabancı sayımızda zaten boşluk var. Bütçe olarak da yine ayırabileceğimiz bir bütçe var. Bu bütçe içerisinde de yine bir transfer olursa yapacağız. Olmazsa da yani istediğimiz gibi bir oyuncu çıkmazsa da bu transferi yapmayacağız. Ama dediğim gibi hedefimiz Galatasaray'ı hem ligde hem Avrupa'da büyük başarılara ulaştırmak. Ben şeyi de hatırlatayım. Şimdi transfer gündemiyle ilgili hep konuşuyoruz. Onunla ilgili söyleyeceklerim de var. Özellikle yani geçen hafta da söyledim. Sağ bek, sol bek, bir tane yine fırsat olursa diğer mevkiler için. Yani bugünkü yaptığımız transferler içerisinde tam olarak istediğimiz oyuncuları tabii ki almaya çalıştık ama özellikle sol bek mevki için elimizde iyi opsiyonlar var. Son maçlarda oynattığımız Barış Alper Yılmaz, Kaan Ayhan, yine bugün Berkan var. Yani bu oyuncularla birlikte o bölgede birçok çeşitlilik yakaladık. Orada Türk kullanmayı düşünüyorduk. O yüzden daha çok Türk oyuncular üzerinden gitmeye çalıştık. Bugün yaptığımız sağ bek transferi Sacha Boey'un yerine yaptığımız transfer oldu tabii ki. Ön tarafa da Bakambu sonrası iyi bir teklif gelmişti. Santrafor bölgesine bir transfer yaptık. Transfer dönemi çok zor oluyor biliyorsunuz. Çok uzun bir süreç. Burada çok yoğun bir çalışma sergiledik. Özellikle Başkanımız Dursun Özbek ve yönetim kurulumuz burada takımın iyiliği için, takıma destek vermek için her zaman bizim yanımızdalar. İstediğimiz oyuncuları almaya çalışıyorlar. Ama bazen tam olarak istediğiniz oyuncular devre arası tabii ki transfer yapmak çok daha zor. Çok daha seçenek azalıyor. Ve özellikle Angelino'nun çok geç gitmesi, Sacha Boey'un çok geç gitmesi burada bizim sağ bek, sol bek anlamında zaman zaman önümüzün yani çok az seçenek olmasını sağladı. Ama şu andaki ortamda hem dediğim gibi fırsat transfer önümüzde olabilir. Bu anlamda başkanımıza, yönetimimize teşekkür etmek istiyorum. Bizim istediklerimizi her zaman yerine getirmeye çalışıyorlar. Buradan da tekrar onlara teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
The first 15 minutes was today not our best performance, but after these 75 minutes, 80 minutes, really good work from the team, and I said this to the players now.
İlk 15 dakika açıkçası bizim en iyi performansımızı gösterdiğimiz bir ilk 15 dakika değildi. Geriye kalan 75 dakikada zaten soyunma odasında futbolcularıma da söyledim. Gayet iyi oynadılar.
We earned two easy goals too, and then it's really difficult to come back against the team with the performance from Galatasaray, and also with the individual quality of them, really difficult, but the team did it good, but we missed to come back with one goal, and maybe then we can come maybe for a draw.
Tabii iki basit gol yedikten sonra geri gelmeye çalıştık. Pozisyonlara da girdik. Ne yazık ki bunu gerçekleştiremedik. Bireysel anlamda oyuncuların tabii ki de rakiple karşılaştırdığımızda fark olabiliyor. Ona rağmen ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar ki buna rağmen pozisyona da girdik. Ne yazık ki 2-0'ı çeviremedik.
So most of the time the performance today was good, and we have now to good recover. Then we have cup game, and then we have to focus on the next game.
Genel anlamda maçın geri kalan kısmında aslında iyi oynadık. Şimdi yapmamız gereken güzel bir şekilde dinlenmek ve kupa maçına en iyi şekilde hazırlanmak.